Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan ve abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız? Dün o şekilde geçti ya da bu şekilde arkadaşlar. İyi ya da kötü. Ama biz ne yapacağız? Niyetimiz bugün ve yarınlar için güzel alacağız değil mi? Dünleri değiştiremiyorsak önümüze bakacağız arkadaşlar. Peki. Aklımızdaki kişiyle alakalı tabii bugünkü açılımda ona seni sordum açılımı yapacağız arkadaşlar. Ama ne karar aldığını soracağız. Uzun zamandır yapmıyordum bu açılımı. Dedim ki bir ne karar aldı o açılımı bir yapalım. Bakalım kolektif okumada neler var. Ara aldığı, aklınızdaki kişinin aldığı kararlarla alakalı bir sorgulayalım bakalım. Ben de merak ettim. Evet, önceliğimiz değil mi? Videoya denk gelen arkadaşlarım, yeni gelenler, ilk defa kanalı fark eden arkadaşlarım. Lütfen abone olun, niyet enerjilerine dahil olun, totemlere de dahil olun. Nedir totemler? Video denk geldiğimiz saatlere yazabiliriz ya da aklınızdaki kişiyle alakalı ne olsun istiyorsanız onlar sizin niyetleriniz. Yani totemleriniz arkadaşlar. Aynı zamanda beğenmeler de dahil buna. Evet, ne yapacağız şimdi bir bakalım aklımızdaki kişinin aslında hayatında ne oluyor? Daha sonra da arkadaşlarım seninle ilgili ne karar aldı? Değil mi? Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz, gel gitli bir durum hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Aklınızdaki kişi açılımına herkes olur. Bir bakalım önce onun hayatında neler oluyor diye arkadaşlar. Evet, kişi iyi zamanları, vuslata kavuşmayı, keyifli vakitleri aslında biraz erteliyor kendi gündem enerjisinde. Diyor ki saklanan bazı mevzular var. Kendime bile söylemediğim bazı mevzularım var. Şimdi kendimle bir yüzleşiyorum. Evet, yüzleştiğimde çaresiz hissediyorum kendimi. Kişi gündeminde arkadaşlar gizli saklı açığa çıkmasını istemediği mevzular var. Kişinin kendi hayatıyla alakalı tabii bakacağız neyden bahsediyor. Ama daha çok duygusal açıdan hayatındaki şu an var olan ya da şu an var olmayan hiç fark etmez. Onun da aklındaki kişiyle alakalı aslında arada bir sıkıntılar ve gizlenen saklanan durumlar oldu dedi. Ama şu an bakın gündem enerjisinde kendimle yüzleşiyorum. İç hesaplaşmamı yaşıyorum ve bu durumdan payımı aldım. Gizlediğim sakladığım durumlar bugün beni bu hale getirdi. Her neyse arkadaşlar, herkes aklındaki kişiyi biliyor. Bir şekilde oradan zaten ortak nokta bulacaksınızdır. Fakat şu an için gerçekten Kendini çaresiz hisseden ve umudunu kaybeden bir enerji okuyoruz arkadaşlarım. Fakat burada şöyle de yorabiliriz. Şimdi ertelediğim her şey, hayatıma dair ertelediğim her şey, sakladığım durumlar beni çaresizlik içerisinde bırakacak. Demek ki bazı şeyler aslında açığa çıkmalı diyen bir aklınızdaki kişi okuyoruz arkadaşlar gündem enerjisinde. Evet, şu an sessizim diyor. Sessizlik içinde kendimi arıyorum. İç sesime kulak veriyorum. Hiç kimseyi dinlemiyorum. Dışarıdaki gürültüye tamamen kendimi kapattım. Ruhsal bir dinlenme halindeyim. İlahi adalet. Evet arkadaşlar bakın. Dedi ki bir duruma ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığını farkına varma, ilahi adalet. Evet, ikili ilişkiler arkadaşlar, aşk değil mi? Duygusal anlamda şu an bir adaletsizlik yaptığını kişi farkına varmış. Ne zaman farkına varmış? Sessiz kaldığı zaman, geride durduğu zaman ve iç sesine kulak verdiği zaman farkına varmış. Adaletsizlik yaptım dedi. Şu an evet sıkıntılı süreçler yaşıyorum. Bir kısıma göre arkadaşlar açığa çıkmış olabilir. Aklınızdaki kişiyle alakalı bazı mevzuları yeni öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da öğrenecek olma ihtimalinize karşı aslında şu an bu tepkiyi veriyor karşı tarafın, aklınızdaki kişinin bilinçaltı. Şu an için gizemli saklanan durumlar var demişti değil mi? Sıkıntılı süreçler yaşıyorum. Evet, kaos yaratacak durumlar var ve can sıkıcı gelişmeler yaşıyor. Şu an kişi arkadaşlar, direniyorum, karşı koymaya çalışıyorum, mücadele etmeye çalışıyorum, dayanmaya çalışıyorum. Ama içinde bulunduğu durumda arkadaşlar gizlenen saklanan mevzularda sizinle ilgili kısımlar da olabilir. Sizin bilip ya da bilmediğiniz ya da yeni duyduğunuz ya da duyma ihtimaline karşı vereceğiniz tepki ya da arkadaşlar aklınızdaki kişinin medeni durumu farklıysa eğer, bu iki tarafın enerjisinde aslında bazı şeylerin açığa çıkması biraz tedirginlik yaratmış olabilir diyebiliriz arkadaşlarım. Evet, çaresiz demişti değil mi? Umudumu kaybettim. Hiçbir çözüm yolu bulamıyorum. Gündem enerjisinde çıkar yolum da yok diyen bir aklınızdaki kişi ve buralardan bazı yol ve yön belirleyebilmem için biraz gecikme olacak süreç diyor arkadaşlar. Ağır işlemek zorunda. Akış biraz ağır işlemek zorunda. Bazı şeyler evet açığa çıkmamalı ya da çıkanlar üzerinde eğer çıktıysa bir kısım enerjilere göre belki telafi etmek, toparlamak, belki bir inkar durumu söz konusu olabilir. Çünkü kasırgayı yönetmek yerine bakın o durumda biraz sıkıntı olduğu için orayı da kaosu yönetemediğinden bahsetti.
Yönetemeyen bir enerji okuyoruz. Karşı koymaya çalışıyor. Bu kendi payına düşeni aslında alıyor ama orada da direniyor. Yani hepsi de benden kaynaklı değildir olarak da alabiliriz arkadaşlar kişinin gündemine. Devam edelim. Daha sonra seninle ilgili aldığı kararı soracağız değil mi arkadaşlarım? Hadi bakalım aklımızdaki kişi, odaklanacağız birazdan. Tabii ki gündemine de odaklanalım. Burada çok güzel aslında bir detay verdi. Evet dedik, sessizlik içerisindeyken iç sesim, yani dışarıyı dinlemediğimde bazı şeyleri farkına vardım hayatımla ilgili konularda. Evren beni uyarıyor. Yapın totemleri. Buna da totem yapılmazsa arkadaşlar hiçbir şey yapılmaz. Çünkü dedi ki vuslat, aşkla ilgili konularda adaletsizlik yaptım demişti. Burada diyor ki evren beni uyardı. Aslında uyarıları dikkate almadım diyor arkadaşlar. Şu anda yenilmiş. Evet, daha çok arkadaşlar bazı mevzular açığa çıkmış diyebiliriz. Böyle bir iki taraflı oynamış olabilir ya da özellikle üçüncü kişi yoksa arkadaşlar hayatında gizlediği sakladığı herhangi bir durum olabilir. Ama şu an yenildim diyor. Bakın yenildim. Çatışma yaşandı. Ne ile ilgili? Fikirsel çatışma tabii ki arkadaşlar. Ve kendim bile yenildiğimi fark ediyorum. Kendimle yüzleştiğim zaman korku içinde hapsolmuş bir ben görüyorum diyor arkadaşlar. Evet, bazı insanlara karşı verdiğim sözleri yapamadım. Gördük değil mi arkadaşlar? Adaletsizlik bundandı zaten. Diyor ki evet, yerine getirilmesi gereken mevzuları getiremedim. Şu an verdiğim sözleri tutamadım. Çaresizlik içerisindeyim. Bu süreç içinde biraz zaman. Çünkü şu an bunu yapabilecek bir enerjide değilim. Fakat bunu özellikle söyleyeyim. Evren kendisini arkadaşlar ikili ilişkilerle alakalı birçok kez uyarmış zaten. Ne olmuştur değil mi arkadaşlar? İşleri ters gitmiştir. Başka farklı şeyler yapmıştır, yolunda gitmemiştir. Evren eninde sonunda uyarır arkadaşlar, bunu söyleyeyim size. Evet, şimdi aklımızdaki kişinin arkadaşlar gündemini okumaya devam edeceğiz. Kararı sonra soracağız çünkü gerçekten detaydı, detaydı. Aslında biraz da ne diyelim, ilahi adalet değil mi arkadaşlar? Beklediğimiz bir şeydi her birimizin. Evet, devam edelim bakalım gündemine. Evet, neyi farkında? Benim aslında hayatımda hediye diye düşündüğüm ruh eşim olması gereken ki öyle adlettiğim aslında evrenin bugün zamanında da beni bu konularla uyardı. Senin hayatında bu insan bir hediye ve ruh eşin senin dediği konularda sıkıntı yaşıyorum. Yani orada o durumu dikkate almadım ama zaman zaman bakın benim aleyhime işliyor. Şu an yenildim dediği zamana karşı da bir yenilmeden bahsediyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi iyi değil.
Herkes bir arkadaşlar odaklanabilir mi? Bütün çatışma kartları ve kaos kartları çıktı arkadaşlar. Onun bu durum içerisinde olması, dolayısıyla siz de onun bu hayatından etkileniyorsunuz. Ya sizden kaynaklı bir kaos ya da arkadaşlar başka bir durumdan kaynaklı olan kaosun sizin ilişkinize sirayet etmesi diyebiliriz. Fakat aklınızdaki kişi hiç bu kadar iyi olmayan da herhalde bir durum okumamıştık arkadaşlar. Evet, şu an akışta kalmayı seçen ve çaresizliği içerisinde de böyle bir gömülen bir aklınızdaki kişi diyebiliriz arkadaşlarım. Evet, şimdi bakacağız. Seninle ilgili diyeceğiz arkadaşlar, bir odaklanabilir miyiz? Kişi ne karar aldı diye soruyoruz arkadaşlarım. Herkesten bir odak bekliyorum. Beğenmeler, değil mi? Yorumlar. Arkadaşlar bu açılım müthiş bir açılım. Bu açılım müthiş gerçekten. Aklınızdaki kişinin gündemi aslında belki de hiç bilmediğiniz şeyleri ya da bildiğinizi sandığınız ama açıkta kalan mevzuları aslında çok net olarak açıklıyor arkadaşlar gündem enerjisi. Peki ne soracağız? Odaklandık mı? Seninle ilgili ne karar aldı? Değnek üçlüsü, üçlü vakitlerde. Üçlü vakitlerde ertelediği durumlar arkadaşlar sizle alakalı demiştik. Vuslat, aşk, değil mi? İkili ilişkiler. Üçlü vakitlerde sizinle bir iletişime geçmek gibi bir planı var. Hatta duygusal olarak bir konuşma yapacak, ruh eşimsin bile diyebilir. Ve hatta özellikle alma verme dengesini sağlamakta adaletsizlik, değil mi? İkinci adalet kartımız çıktı bakın. Diyor ki evet, zamanla bazı şeyleri çok daha iyi farkına vardığını söyleyecek ve hayatımızdaki aldığı karar bu arkadaşlar. Çatışma ve bu kaosu yaşatma sebebi benden kaynaklıydı. Tabii kolektifin çoğunluğu için arkadaşlar ve kendimle yüzleştim. Evet, kendimle yüzleştim. Tekrar senden bir şans isteyeceğim. Her ne yaşıyorsanız şu an arkadaşlar, bu kaos kişinin gündeminde farklı bir durumla alakalı da kaos olabilir. Ama daha çok ikili ilişkilerle ilgili bir kaos gibi görünüyor diyebilirim. Senden tekrar bir şans diyor, değil mi arkadaşlar? Bu da nedir? Ben size söyleyeyim. Yedili, bakın üçlü bir vadede her an bekleyebilirsiniz. 3 dakika diyelim, ne kadar güzel olur değil mi? 3 saat diyelim, 3 hafta içi diyelim, 3 ay içi diyelim. Ama yakın bir gelecek arkadaşlar. 3 hafta gibi hissettirdi kartlar bana. Bu alma verme dengesini sağlamakla alakalı. Özellikle gizemli, saklanan konuların açığa çıktıysa eğer, bakın çıktıysa oradaki bir kaosta bu durumu size anlatmak, ifade etmek ve bir daha olmayacak deyip sonlandırmak aslında fikri, bunu söyleyelim. Ya da bilme ihtimali, duyma ihtimalinize karşı bazı şeyleri önceden anlatmaktan bahsediyor. Ama yıldız kartımızı verdi. Totemler bugünkü birinci adalet kartına, değil mi? Evrene, ikincisi de bir şans kartına arkadaşlar bir totem yapıp, değil mi? Beğenimizi de koyabiliriz. Evet arkadaşlar, Aldığı kararlarda üçlü vakitlerde sizinle ilgili aniden açılan sosyal medya engelleri, telefon engelleri, bir merhabalar olacak arkadaşlar üçlü vakitlerde. Tabii kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil arkadaşlarım. Ama orada da bir daha bu adaletsizlik yapmayacağına dair konuşmalar söz konusu olabilir. Ama bir şans, zamanda bir şans diyor arkadaşlar kişi sizinle aldığı kararda. Devam edelim bakalım. Evet, bir daha kıskançlık enerjisine sebebiyet veren şeyler yapmayacağım diyor arkadaşlar. Kaybetme korkusu aslında kişi sarmış. O nedenle aldığı karar sizinle şu an tamamen sizinle olmalı. Ve şehvet, tutku aynı zamanda bunun içerisinde duygusal olarak bazı paylaşımlarını da fark ediyor. Ama asıl konu da şu diyor: adaletsizlik yaptığımın farkındayım duygularına karşı. Yani sömürüp ya da şöyle diyelim fazla vermenizi bir anlamda yok saymak, görmemek gibi, bencillik gibi, evet bunları artık yapmayacağım, yanıldım diyor. Yani bazı şeylerin belki de gizlenmesi de yanılgıydı. Benim yaptığım şeyler de hatalıydı diyor arkadaşlar kişi. Ve evet bunları artık yapmıyorum, salalım geçmişi. Aldığı karar tamamen bu doğrultuda, tamamen bu doğrultuda ve bir şeyler dönüşsün. Evet bunu istiyorum aldığı kararda. Özellikle şans değil mi? Yıldız 17, evet diyor ki dönüşüm olacak zamanla. Evet bana bir şans verirsen ruhsal bir olgunlaşmaya ulaşıyorum ve ondan sonraki dönemde evet yeni bir dönem seninle başlayacak diyor arkadaşlar verdiği kararda. Aklınızdaki kişinin aldığı karar, verdiği karar aynı değil mi arkadaşlar? Evet devam edelim bakalım. Aslında seninle ilgili ne karar verdi, kararı ne diye soruyoruz arkadaşlar. Evet pişmanlık ve üzüntü içerisindeyim. Aslında bunu telafi etmek istiyorum diyor. Buradaki geçmişteki davranışlarımdan kaynaklı olarak evet pişmanım. Gördük mü? Totemlik çok kart çıktı arkadaşlar bugünkü açılımda. Evet pişmanım. Üzüntü içerisindeyim. Özellikle kıskançlık konularıyla alakalı seni bu durumda bıraktığım için şu an evet belirsizim, boş kaldım. Böyle bir dondum, olaylara belki tepki veremedim ama sana aşık olduğumu bilmelisin. Bazı gerçekleri görememiştim ama bugün görüyorum diyor. Bakın yaptık mı totemleri? Bugün doğruları görüyorum aslında. Fakat burada özellikle bazı şeylerin kendiyle yüzleştiği zaman bazı şeylerin siz olmadan onun hayatında olmadığını fark etmiş. Onun için bu konuları aslında yaşattıklarımı bir daha yaşatmayacağım. Çünkü seninle mutluyum diyor aklınızdaki kişi ve itaat edecek arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi kesinlikle çok itaatkar bir tutum içerisinde olacak sizinle ilgili konularda. Belki de Artık sizin istediğiniz gibi bir ilişkiye dönüşebilir. Çoğu kolektifim için söylüyorum arkadaşlar. Ne karar aldı açılımında itaat etmek. Sen doğruları söylüyordun diyor. İtaat etmek. Evet, devam edelim. Arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin aldığı kararlara tutku ateşlendi. Pişmanlığımı dile getirmek istiyorum aslında ve aynı zamanda da üzüntümü. Şu an sessizlikte acı çekiyorum. Evet, sensiz acı çekiyorum. Hiç gibi hissediyorum kendimi. Ve seninle kökleşmek esas olması gereken konuydu aslında. Yani ilişkide biz demek olarak alabiliriz arkadaşlar. Verdiğim sözleri tutamamak da tabii ki başta, değil mi? Kendinle yüzleştiği zaman fark etmişti bunları ve şu an için başaracağım diyor. Evet, bazı şeyleri başaracağım ama şu an <clears throat> bunu yapabilmek için evet itaat etmem gerekiyor. Evet, bunu da yapmak istiyorum ama şu an çaresizim demişti zaten gündem enerjisinde. Zihinsel bir çatışma yaşıyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Özellikle iki kişi arasında kaldıysa herkes durumunu biliyor arkadaşlar. Üçlü bir ilişki ise bu durum, medeni durum sizden farklıysa orada bir tezata düşürülebilir. Evet arkadaşlar, devam edeceğim ama şurada şunu hatırlatmak isterim. Yorumlara baktığım zaman özellikle de söylerim arkadaşlar, birinin hayatında üçüncü kişi olmayabilir. Ama yorumlarda okuyorum. Mesela bir abonem şey yazmıştı, dikkatimi çekti. Madem üçüncü kişi var hayatında oraya gitsin. Arkadaşlar o kadar çok anlatmaya çalışıyorum ki burayı. Madem üçüncü kişi var oraya gitsin diyorum ki bu bir bireysel okuma değil. Sizin gerçekten hayatında bir üçüncü kişi var mı? O bireysellikte çıkar. Kolektifin çoğunluğunda çıkıyor. Şimdi onun hayatında üçüncü kişi yoktur. Videoyu seyrediyorsanız çok çok dikkatli dinlemezseniz hemen karşı tarafın hayatında biri var zannedersiniz. Bazen ne diyorum arkadaşlar? Üçüncü kişi değilse uyumlanmanız açısından üçüncü durumlarda etken diyorum. Herkes durumunu biliyor. O nedenle arkadaşlar videoyu lütfen güzel dinleyin. Üçüncü kişi varsa ona gitsin. Bildiğiniz biri ise tamam. Ama yani bu videoya baktığınızda üçüncü kişiye dikkat edin. Baştan beri üçüncü kişi üçüncü durum derim değil mi? Yani lütfen videoyu iyi dinleyin, olur mu? Üzülürüm. Siz de üzülürsünüz günün sonunda üçüncü kişi var diye. Ama her seferinde de kolektif okuma niye diyorsunuz Nermin Hanım diye birçok DM'den Instagram'da Nermin'le Tarot Işığı biliyorsunuz, orada da sayfam var. Orada yazıyorsunuz. Arkadaşlar daha ne kadar kolektif okuma Nermin Hanım çok söylüyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar çok söylemiş olmama rağmen 2,5 yıldır hala kolektif okumada birebir üzerinize alınmanız yanlış olur. Şimdi ben bunların hepsi size okuyor desem doğru mu olur arkadaşlar? O nedenle bireysellik önemli diyorum ve bunu da tekrar edeceğim. Arkadaşlar danışmanlıklar mutlaka almalısınız. Benden demiyorum ki arkadaşlar hangi okuyucuyla uyumlanıyorsanız bir danışmanlık alın. Benle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var.
Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bireysel olarak benden alın kısmı zaten çok yanlış bir tutumdur. Şimdi bu arada okuyucu zaten arkadaşlar dinlerken sizi çağırır. Siz kimden almanız gerektiğini zaten hissedersiniz. Doğru olan bu. Neden benden alın demem? Çünkü bireysel danışmanlıklar ücretli arkadaşlar. Evet, ücretli. Şimdi insanlar her ay nasıl hayatın içerisinde çalışıyoruz, emek harcıyoruz ve para kazanıyoruz değil mi? Herkesin işi yönü farklı. O nedenle bu da bir mesleki durumumuz bizim. Bütün tarot okuyucuları arkadaşım için söylüyorum. Mesleki bir durum, tabii ki bunun bir ücreti var. Kolektif okumalara uyumlanıyorsanız, tamam bu diyorsanız hiç sorun yok. Mutlaka seyredin, totemleri yapın, yorumları yapın. Tabii ki izleyeceksiniz siz varsanız bu kanal var. Sonsuz teşekkür ederim ama bireysel farklı arkadaşlar. Onu tekrar hatırlatmak istedim. Biraz uzattım bu konuyu ama arkadaşlar inanın yorumlarda böyle gördüğüm zaman üzülüyorum. O kadar anlatıyorum ki, o kadar bıkmadan, yorulmadan anlatıyorum ki kolektif okuma arkadaşlar diye bunu tekrar hatırlatmak istedim arkadaşlarım. Evet, aklınızdaki kişinin o kadar güzel bir karar almış ki. Yani bunun üzerine ben sadece, bakın sadece Rumi'den destek isteyeceğim. Çünkü aldığı karar belki de hiç bu kadar net gündem enerjisini bu kadar güzel ifade, yine soru işaretleri kalıyordu biraz. Yok arkadaşlar, artık kalmadı. Gayet güzel ifade etti. Aldığı kararda da üçlü vakitlerde bir şeyler bekleyebilirsiniz dedi, değil mi? Hadi bakalım, peki Rumi aklınızdaki kişinin aldığı kararla ilgili ne söyleyecek diye bakalım arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar. Yedili vakitlerde gitmiş olabilir bu. Üçlü vakit, bakın yine üçlü vakit. Üçlü vakitlerde bir haber bekleyin demiştim ya, kutlamalar var arkadaşlar. Yapın totemleri. Küslerin barışması alıyoruz. Açılan, aniden açılan engeller olarak alıyoruz. Ya da kişiyle birliktesiniz ama sıkıntı var. Arkadaşlar bir tık düzelme olarak alabilir miyiz bunu? Biraz törpülenme var. Bunu söyleyebilirim size. Evet, şu an evet, bu üçlü vakitlerde kesinlikle bir iletişim olacak arkadaşlar. Ama söylediğim gibi kolektifin içerisindeyseniz güzel bir açılım oldu. Aldığı karar da güzel oldu. Demek ki biraz beklemek bu aldığı karar videosu çok daha iyi bir sonuca gitti diyebiliriz. Evet arkadaşlarım, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.